İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Arda Öztürkcan bizlerle beraber. Öncelikle hoş geldiniz. Buralara kadar geldiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Neden? Çünkü 9. Medya Ödülleri sahiplerini buldu. Ve biz yoğunluktan dolayı gelemedik. Siz buraya kadar geldiniz. İsterseniz siz söyleyin.
Merhabalar öncelikle.
Merhaba.
9. Medya Ödül Törenimiz dün gerçekleştirildi. 30 binden fazla öğrencimiz geniş çaplı anket katılımıyla 52 farklı kategoride ödüllerine sahibini buldu.
Harika.
Siz de en iyi sağlık programı kategorisinde Çağla ile Yeni Bir Gün adlı programınızda ödüle layık görüldünüz.
Çok teşekkür ediyoruz ya. Çok mutlu oldum.
Öğrencilerimiz adına kabul ederseniz çok mutlu oluruz.
Kabul etmez olur muyuz? Seve seve.
Sizi ve ekibinizi tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tüm ekibim adına alıyorum. Bir kez daha ödüle kavuşmak gerçekten bizim için çok çok ama çok kıymetli. Tüm öğrencilerimize buradan sarılıyorum. Sevgilerimi, öpücüklerimi gönderiyorum. Size de ayrıca teşekkür ediyorum buraya kadar zahmet ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.